Güvercin sevenlerden herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar cümleten. Bugün orucun ikinci günü. Dedim bayağıdır video çekmiyoruz. dört beş gün oldu herhalde. Dedim bir video çekeyim. Kümes düzenimiz böyle olmuştu arkadaşlar. Biliyorsunuz. Şöyle diplerine bakın, beton attım. Şimdi şu tozla bahçeyi süpürdük onun için. Şuraya şöyle beton attım alt kısma. Diğer kümesteki kuşları da buraya getirdim arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Bakın zaten hemen orada bir çift yumurtamız var. O yumurta bak, o yer dışarı çıkmış herhalde. O yumurta arkadaşlar, beyaz dişimizle akbaş katillik bir erkeğimiz var. Diğer kümeste baş dönüyor olan bir tane kuşumuz vardı arkadaşlar, hatırlarsınız. O kuşumuzun annesi babası. Bunları makasladım. Şeylere, bangolara, baskalara. Çık. Sık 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 sık. Şu ikisi takım olmuş arkadaşlar. Şununla şu. Şunu da bilerek koydum ki şu taraflara yetişemiyorlardı, çıkamıyorlardı diye. Hiç olmasa buradan çıksınlar diye. Çıkın hadi çıkın. Gel bakalım. Bu da biliyorsunuz arkadaşlar tuttuğumuz Mardin. Çit olmuş. Eş tutmuş şu beyaz postayla. Bakın hemen geliyor zaten dana. Burası böyle arkadaşlar. Ve şöyle değişikliklerden bahsedelim. Bakın bu dişimiz burada yumurtada yatıyor zaten. Bu burada yatıyor. Yat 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 yat. Postamız orada yatıyor.
Şuraya bir tane kuşumuz yumurtladı. Bu da arkadaşlar Adana'mızın yavrusu. Şuna bir bakar mısınız? Gel gel. Gel gel. Bir de elimi diyor. Bak şerefsize bak bak bak. Şuna bak ya. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Baba oldu herhalde. Babası gibi oldu. Yani öyle gözüküyor. Taktım ayağına markamı. Dönek hocam olacak bu benim. Hadi hayırlısı. Suyumu dökmüşler ya. Ve bu taraftaki değişikliklerden devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz kırmızı kanatla mavi kanat yumurtladı. İşte yumurtanın bir tanesi bunda arkadaşlar. Bir tanesi de oradaki bakıcının altında. Şurada. Yani tek tek yavruya baksınlar dedim. Şimdi bunların geçen yavrusunu da altından aldım. Diğer kümeste. Dedim yumurtayı falan küstürürüz bir de. Şunlar da şöyle bir çift. Kırmızı döneğimizle. Bakın zaten bunlar ensede. Kırmızı döneğimizle. Döneklerimizin yavrusu o ikisi de. Bunlar öyle. Buraya geldi. Burada gurkumuz hala yatıyor. Ama pek fazla ümitli değiliz artık ondan. Çünkü yumurtaların çoğunu telef etti herhalde. Baskaların, bangoların kanatları makaslandı arkadaşlar. Bir tane kaybımız vardı biliyorsunuz. O kayıptan sonra makasladım kanatlarını. Daha yavru alamadan kaybettik. Maşallah iyi yayılmaya başladılar. Bakın tuttuğumuz kuş orada zaten. Çift olmuş.
Kırmızının kırmızı nerede? Evet bakın en sonunda arkadaşlar. Şu köşede. O az önce gösterdiğim iki tane yavru. Onunla onun erkeği nerede acaba? İçeri gitti herhalde. Sonra diğer kümesimizdeki değişiklikler olarak arkadaşlar şöyle diyeyim. Baskalarımızın işte kırmızı dişimiz o. Mavinin eşi, mavi kanadın eşi o. Bunların yumurtaların ikisi de kara kanat çıktı arkadaşlar. Yani yavrusu. İkisi de kara kanat çıkmış. Ya da yani tam net değil ama kara kanat gözüküyor. İkisi de. Kuyrukları beyaz. Ortada iki tane tel falan var yani yavrularda. Bakalım hani mavi kanada da benziyor. Kara kanat yani çoğunluğu kara kanat gibi gözüküyor sanki böyle. Adana'mızın şükür yavrusunu aldık. Sizin kümesimiz böyle iyi oldu mu? Bakın zaten çevirdim içeri lap diye gidiyorlar. Dedim bugün bir de bir uçum videosu yapabilirsek yapalım istedim arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durdurayım. Kuşlarımızı içeri alayım. Bir çift kuşumuzu atacağım havaya. Bir kırmızıya atacağım. Bir de şu kuşumuzu atacağım. Ondan sonra videoyu devam ettiririz arkadaşlar. Hadi geçelim uçum videosuna. Evet. Salladık arkadaşlar kuşları. Nereye gittiler, buradalar. Birkaç tur uçuruyorum. Onun için biraz ağırlık yapabilirler. Görmediler. Gel. Dur bakayım. Geliyor. Umarım videoda gözükür. Şu an bir yem alayım. Geliyorlar arkadaşlar. Bakalım. Gördü.
Sakin gel. Aferin. Güneş o tarafta olduğu için biraz videoyu karanlık yapmış olabilir. Kusura bakmayın. Ama gözüktüğü kadarıyla paylaşmak istedim. Çünkü o taraftan geliyorlar benim kuşlarım. Başka tür açıdan alamıyorum. Ya şu karşıdan çok nadir geliyor, şu taraftan. Bu çoğunlukla şu açık alandan geliyorlar. Böyle arkadaşlar. Kasalarımızı öyle yaptık. Koydum. Daha içerideki o... Şimdi arkadaşlar size bir de bir şey sormak istiyorum. Şöyle biraz geleyim. Şu kümesimizi şu kümesimizi şu ortadan bölüp şu, şu kümesi komple dışarı çıkartıp şu ortadan bölüp şuraya. Ne yapıyorsun çiçeğim? <laughs> Şu kümesi oradan ortadan bölüp içine bir tane bizim videomuz vardı. Sokakta pitbull bulduk diye. Onu getirmeyi düşünüyorum. Oraya koyayım mı? Şimdilik böyle. Biraz kasa arayışındayız. Kasamız lazım. Bir on beş yirmi kadar daha kasa lazım. Fazlası da olabilir ama en aşağı on beş yirmi kadar kasa. Bakalım hayırlısı. Evet arkadaşlar, videomuzu çok uzun tutmayacağım. Söylemek istedikleriniz falan olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Önerilerinizi de alayım. Şimdiden tekrardan herkesin herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.